Arkadaşlar herkese güzel bir hafta diliyorum. Dün şükür verdiğimiz kupon geldi. İnşallah oynayanlara bol kazançlar. Ee, biliyorsunuz milli araya girdik. Pek maç yok ama <clears throat> üç gündür basketleri izliyorum, basket maçlarını. Güzel oluyor. Ee, ben Almanya'yla Litvanya'yı çok beğendim. Güzel maç olmuştu. Çok hızlı sayı üretiyorlar. Bakayım bugün Almanya'ya ne açmışlar arkadaşlar Büyük Britanya'yla. Üste <clears throat> çok hızlı üçlük buluyorlar. Evet. yüz yetmiş üç buçuktan açmışlar ama ben yüz yetmiş dört buçuktan Almanya üst koyarım. Bir de Letonya'ya bakayım arkadaşlar. Portekiz. Portekiz gerçi seksen sayı attıydı herhalde Sırbistan ama yüz elli altı buçuk, yüz elli altı buçuktan oynamam artık ona da. Letonya çok hızlı buldu. Türkiye'ye bakalım arkadaşlar. Estonya Türkiye maçında yüz altmışlarda, evet yüz altmış açmışlar. Türkiye'de çok formda. üçte üç yaptı. Ee, herhalde Sırbistan'la sona kadar herhalde yenilgisiz giderler. Bakalım. Türkiye'de iyi oran. Bize çok rahat sayılar buluyoruz. yüz altmış buçuktan üst koydum onu da arkadaşlar. Sırbistan Çekya. Sırbistan biliyorsunuz çok güçlü. Çekya'yı kimin karşısında izlemiştim? Ee, onun puanı yok ama çok e, Portekiz karşısında herhalde. Yok, hayır. Çekya'ya bakayım. Rakibi kimdi? Evet, Estonya'yla biz, bize karşı oynamıştı ama yine seksenleri buluyor ama Sırbistan'ın Sırbistan attığı sayılara bakalım arkadaşlar. Letonya maçı zor geçmiş. seksen seksen dört geçmiş. Portekiz'e seksen atmış. Defans yaptığı halde. Estonya yüz altmış, doksan sekiz atmış. Bu maçı da üst koyalım arkadaşlar. Port, evet. Sırbistan, Çekya. Maçlar zevkli geçiyor ama bakalım arkadaşlar. yüz altmış dört buçuktan, yüz altmış üç buçuktan üst koyalım arkadaşlar. üç maçın oranı dört kırk altı basketler. Almanya Büyük Britanya yüz yetmiş beş buçuktan, Estonya Türkiye yüz altmış buçuktan üst. Sırbistan maçı da yüz altmış üç buçuktan üst. Biraz baskete yoğunlaşalım şu milli maç araları başlarken. Hepinize bol şanslar arkadaşlar.